Evet, bugün hepinizin şahit olmuş olduğu bir can kurtarma operasyonunda çok şükür binamızda bulunan dört kediden birisini almış bulunmaktayız şu saat itibariyle. İnşallah diğer üç kedimiz için de gerekli çalışmamızı bütün kurumlarımızla, devletin bütün imkanlarıyla hepinizin şahit olduğu üzere devam etmekte. AFAD ekiplerimiz dördüncü katta bulunan bu kedimizi sağ salim, kazasız belasız aldık. Birazdan da veteriner hekimimiz muayene ettikten sonra sahibine teslim edeceğiz. Sahibi dün yanımızdaydı. Kap Burada o da depremzede bir ayağı kırılmış bir arkadaşımızdı. İnşallah sağ salim kedisini kendisine teslim edeceğiz. Geldi mi?